Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama bugün vs atmayacağız. Birbirimize süt çekeceğiz. 3 tane süt çekme hakkımız olacak. Eğer 2-3 yaparsam yani maç sonun olacak ve başlayalım. Şimdi hızlı dolduracak karakterler.
Ne hızlı dolduruyor?
Var, istediğin gibi at.
Hangisi hızlı dolduruyor?
Bunu al mesela. Bunu iki vuruşla alıyordu sanki.
Tamam arkadaşlar. Bunu seçtim. Shelly de herhalde hızlı alıyordu ya. Önce ultilerimizi dolduracağız. Sonra kapışacağız. Hazırım. Ama bul yavaş. Sen hangi karakteri aldın?
Nasıl bir vuruşlukta alıyor.
Ama işte o da işte iyi.
Bir vuruşlukta. Hayır hayır, sadece süt kek.
Hızlı iyi ama. Neyse.
Sadece süt kek kes.
Tamam, kurtarmak için.
İstiyorsan başka. Ha, dur. Yo, yavaş ki. Ben de olurum.
İlk kim doldurursa.
Dur bekle.
Benim nokta kaldı. Ben seni bir doldurayım hızlıca.
Geliyorum sonra.
Şu çizgiden mi atacağız? Bura.
Yok, ne kadar uzakta olursa.
Ha, ucu ucuna girecek değil mi?
Tamam, şimdi bekle. İlk kim kesse? Ben sen.
İlk ben çekeceğim.
Dur bekle, ben sana göstereyim. Ucu ucuna görüyor musun kareyi?
Hı hı.
Tamam o zaman geç.
Ama kale görünmüyor. Sen görünmüyor. Bura olsa? Yani şu siyah yerin tam orası.
Dur bekle, aklıma göstereyim. Özel gücümü kullanayım mı?
Özel gücün?
Yıldız geliyor. Ben de kullanmayayım.
Nasıl? Nasıl bir şey?
Şöyle.
Hmm.
Şöyle.
Kullanma.
Tamam.
Başlayalım arkadaşlar. Gol. Gol attık arkadaşlar.
Sıra bende. Geç kardeşim.
Önce ulti. Dolu mu? Ultin dolu mu?
Dola.
Başla.
Bak şöyle atsan yeterli aslında.
Bende aksesuar yok işte. Hadi başla.
Ah be.
Kurtardım.
Allah.
Dur bekle.
Tamam şimdi bekle, ben bir ulti kasayım sana. Ya da sana kasarım.
Ultim var ki zaten.
Aynı benim gibi vurmaya çalış. Mesafede.
Burada değil mi?
Aynen.
Tamam. Hiç gözükmüyor ya.
İşte öyle olacak.
Ve gene gol attık arkadaşlar.
Kaybettim ya. 1-0.
1-0 yendim.
Bir daha.
Yeniyorum. Şimdi Mehmetcan başlayacak ilk şutunu. Aynı şekil.
İlk sen mi başladın?
İlk sen başladın, ben daha demin. İlk ben başladım, sıra sende. Vur bir tane bana. Ya da ben sana, sen bana bir tane vur.
İlk sen o çıkarsa benimki kolay kaçırır.
Sen bana bir tane vur. Vur. <laughs> Bir vuruşa. Bu arada 3 vuruşta alıyormuş ultiyi, onu öğrendim. Yani hafif kalıyor.
Tamam, geç kare.
Tamamdır. Dur orada, oralarda durman lazım. Ben de seni çok ucu ucuna görüyorum. Heh. Başla. Ve kurtarış var.
Tamam.
Tamamdır. Mehmetcan vurma, canım azalıyor.
Tamam.
Bura mıydı? Yok, yok, biraz geri.
Hayır, biraz daha. Tamam.
Her türlü ama hiç gözükmüyor burada. Kale gözükmüyor. Şöyle biraz geri git.
Tamam. Öyle atabiliyorum ama.
Hayır, kalenin nerede olduğunu bilmiyorum. Başlayalım.
Öyle.
Arkadaşlar bu kesin gol. Gördünüz arkadaşlar. Ya bir şey denmeye gerek yok. Ben çok iyiyim. Vur. Tamamdır. Sen tam ucu ucuna göreceksin kaleyi. At. Atsana.
Tamam.
Süre doluyor. Atsana.
Tam daha ikinci yarı.
Hadi Mehmet. Ah arkadaşlar.
Bir.
Ucu ucuna kaçırdık.
Bir.
Berabere. Gel ulti. Sen hem kalene gidiyorsun işte.
Aa, doğru.
Ha, şimdi kale hafif gözüküyor gibi ama. Tamam. Atıyorum. Attım. Ama hayır arkadaşlar, bu sayılmaz.
Neyi?
Çünkü özel güç kullanmak yok dedik.
Tam vurmadı.
Ulti dolduracağım.
Ama dolmuştu.
Dolmamıştı. Daha yeni doldu arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izleyeceksiniz. Yorumlarda yazınız. Atıyorum. Attım. Ama arkadaşlar biliyor, taktiği biliyor artık ya ama.
Gitsene.
Arkadaşlar taktiğimi biliyor ya. Ama Mehmetcan biliyordun. O yüzden sayılmaz bence. Hile bu aslında.
Nasıl? Neresi?
Çünkü biliyordun.
Hayır bilmiyorum.
Biliyordun Mehmetcan.
Koştum.
Hayır, oraya atacağımı biliyordum. Geç yerine.
Geriye git. Görüyorum ben seni.
Oo, atacağım hadi. Ben kaleyi hiç göremiyorum.
Ha, aynı böyleydi. Senin görmemen gerekiyor zaten kareyi.
Attım.
Ana oynayamadım.
Arkadaşlar kazandık.
Tamam 2-0.
2-0.
Allah burayı da kaybettim.
3'te bitecek. Aynı. Bu sefer kim başlıyor? Mehmetcan kaybettiği için Mehmetcan başlasın.
Ultilerimizi bir dolduralım. Vur.
Demin nasıl X aldın?
Hı?
Diğer turda X tane vurarak almıştı. Gel.
Tamam da. Şimdi almadım hala.
Niye vurdun sen?
Al.
Tamamdır.
Doldu.
Kaleye atıyordun ama.
Bilerek yapmadım. Sana üstüne attım. Bekle. Hı. Başladı. Hızlı şut çek de. Hadi hadi. Mehmetcan sen de bekleme.
Heyecan yaşasın.
Hadi arkadaşlar atsın değil mi? Hem ben Mehmetcan'ı görüyorum aslında.
Nereye çektiğimi görüyor musun?
Hayır hayır. Ne çok ayak her yer neredeyse her tarafını görüyorum. Hah, tuttum. Buradan orayı göremem zaten hani. Ha, vurma artık ya Mehmetcan.
Kaleye ısıtıyor.
Öleceğim en sonunda.
Geriye geriye. Tamam.
Ultiyi kullanalım biraz. Aman hiç gözükmüyor Mehmetcan. Sen de vur dedin öldürdün. Hadi arkadaşlar atıyorum. Attım.
Yanlış.
Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Ben Ronaldo'yum.
Kaleye gir.
<laughs> Kalede de iyiyiz. At. Ve gene kurtarış. Mehmetcan gel bir vuracağım anca.
Ver. Tamam durdu.
Hı, tamam.
Özellikle.
Hadi kullanayım mı? Ve arkadaşlar son golümü de attım. Ah atamadık.
Kaleye geç. Vurma.
Ultimi doldurmam lazım.
Vurma.
Tamamdır. Maç bitmek üzere. Hızlıca atman lazım.
Daha şey var. Bu ilk yarı olduğu için uzatmaları giyeceğiz.
Ne var? Hadi. Hadi.
Bak. Evet.
Umarım öldür.
Nasıl? Aa, sen attığın için.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu sayılmayacak. Başlayalım yeniden.
1-0'dan mı devam ettik?
2-0'dı.
Hayır hayır. Top.
<clears throat> Aynen. Arkadaşlar 1-0'dan devam edecek. 2-0 ben Mehmetcan'ı yeniyorum.
Tamam kaleye geçiyorsun merak etme. Ne yapayım?
Gol atmam lazım ya. Şimdi bekle, ortaya gel. Ben senin ultimi doldurayım. Çünkü ben gol atacağım. Çünkü sen...
İki kere vur. Dur dur.
Aa, kanka yetmiyor.
Biraz canım daha şeyle öyle vursan.
Ha bir kere sen vur, iki kere ben vurayım.
Ya.
Al. Tamamdır. Bekle. Bekle dedim ama arkadaşlar. Duydunuz.
Tam şu an atan gol ettik.
Ben de top. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Dur
Atıyorum. At. At. Hiç gözükmüyor ki kale.
Geriye git. Tamam at.
Riske attım. Ve gol attım. Ya arkadaşlar, futbolda kimin iyi olduğu gözüktü. 3-0 yendim. Ezici bir fark yani.
Çok kötü.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz bu videoyu da. Videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayınız.
Abone olursanız
Aynı şekilde Mehmetcan'a da.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğimiz gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Brawl Stars videoları gelsin mi yoksa gelmesin mi? Siz seçin. Eğer gelmesiniz derseniz biz Mehmetcan'la sadece Minecraft çekeceğiz. Bence sıkıcı olur diye biraz Brawl Stars isterseniz iyi olur. Yorumlara göre yapacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.